Çorum Merkez Çöplük Arası'nda bulunan Taş Dükkan. Çevre esnafı tarafından eski kilise olarak tabir edilse de gerçekte bir dükkan olarak inşa edilen bu bina 1872 yılında inşa edildi yazıyor üzerinde. Bina tek kat olup düz girişli. Kenarlarda ve pencere sövelerinde sarı kesme blok taşları, diğer taraflarda ise moloz taş, pencere kemerlerinde ise tuğla kullanılmıştır. Üst alınlıklarda yine sarı kesme taşların kullanıldığını görmekteyiz. Tasarımına baktığımızda klasik dükkan olarak tasarlanan bina, iki pencere kuzey tarafında, iki pencere batı tarafında, doğu ve güney tarafı, binanın doğu ve güney tarafı sığardır. Herhangi bir pencere kapı yoktur. İki kapılı, iki kapaklı bir demir kapıyla içeri girilmektedir bu tarihi binaya.